Almış Churchill. Mevzu bu. Mevzu bu. Genel bir özeti. Biz de bu olaylardan yüzyıllar sonra belki de yaşıyoruz. Bayağı bir zaman geçmiş üstünden. Ne kadar geçtiğini bilmiyoruz. Şu an yıllar önce kapatılan tesisin dip bölümlerindeyiz. Böyle yerin 4 kilometre 3 kilometre altındayız şu an. Yukarıya çıkmaya çalışıyoruz Wheatley'i durdurmak için. Şimdi evet, ay tozundan bu yapılmış abi. Bu ay tozu portalları çok iyi iletiyormuş. Yani portal açmak için birebirmiş. Şöyle etrafı bir beyaza boyayalım. Hop boyayalım. Portal açabilmek için abi şu şekil. Böyle her yeri boyayalım. İlerileri de boyayalım. Hop evet, zehrin içine atladık biraz ama. Şuraları da boyayalım. Bu bize istediğimiz yere portal açıp özgürce çalışma imkanı verecek. Bak şunun üstünü kesin boyamamız lazım oraları. Allah, düştüm yanlışlıkla. Portala düştük. Heh. Tertemiz abi, tertemiz. Ben deyim abi, işte bursluluk sınavına çalışıyorum. Bir ay falan kaldı, ondan sonra neredeyse bütün yayınlara geleceğim demişti. Ha, çalış kardeşim çalış. Aksatma derslerini. Abi burada da hız alıyorsun. Evet. Hız ve zıplatma jellerini bundan sonraki testlerde bol bol kullanacağız. Yeni yeni. Tanıştırdılar bize. Bizi tanıştırdılar o jellerle. Onları kullanacağız bol bol. Şimdi şu tepeye doğru yukarılara çıkmak istiyorum. Böyle bir orayı bir burayı boyaya boyaya yavaş yavaş yukarıları boyayacağım. Tertemiz abi, tertemiz. Bir geçelim bakayım. Kenara acaba değer mi diye baktığımda değmiyor. Şimdi şuraya bir portal açacağım. Tamam mı? Şuraya bir portal açacağım. Aşağısı zaten beyaz. Aşağıya atlayıp altıma bir portal açacağım. Uçacağım abi. Çıkışa geldik.
Gives you lemons. Don't make lemonade.
Yeah.
Make life take the lemons back.
Yeah.
Get mad.
Yeah.
I don't want your damn lemons.
Get mad.
What am I supposed to do with these?
Yeah, take the lemons.
Demand to see life's manager.
Yeah.
Make life rue the day it thought it could give Cave Johnson lemons. Do you know who I am? I'm the man who's gonna burn your house down with the lemons.
Oh, I like this guy.
I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
Burn his house down. Burning people. He says what we're all thinking.
The point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one? So I have the engineers figuring that out now. Brain mapping, artificial intelligence. We should have been working on it 30 years ago. I will say this, and I'm going to say it on tape so everybody hears it 100 times a day. If I die before you people can pour me into a computer, I want Caroline to run this place.
Oba.
Now, she'll argue. She'll say she can't. She's modest like that, but you make her. Hell, put her in my computer. I don't care. All right, test's over. You can head on back to your desk.
Çalışanlar şu an testleri yapıyor ya. Oba. Abi şu an çok net ya. Caroline bu Cave Johnson'ın baş kolu diyeyim, böyle asistanı GLaDOS. Senin işin zor vallahi demiş. Ay tozu bizim karakteri niye etkilemiyor? Etkiliyordur da biraz daha böyle 20 yılda 30 yılda filan yavaş yavaş bunların böyle etkileri çıkıyor ya. Direkt hemen çat çut çat ölmeye başlamıyorsun. Mesela adam 6 yılda 7 yılda filan zar zor. Zar zor değil, 6 yılda 7 yılda filan yavaş yavaş böyle artık ölecek raddeye geldi. Gitgide öksürükleri ağırlaştı filan. Abi sence kaç yaşındayım demiş. Bilmem ki. Seha, bursluluk sınavına çalışıyorsan 15-16 yaşında filansındır diye düşünüyorum. Abi buradan atlayınca hız alacaksın. Oğlum bak spoiler yapma. Bizim kurtardığımız robotu geberteceğiz. Sonra onu GLaDOS'u takacağız. Helal lan. Allah. Diyorum ki spoiler verme. Yazdı şeye bak. 11 yaşındayım. Komik çocuklar var aramızda. Tek merak ettiğim ay tozu nasıl bu kadar fazla var? İşte milyon dolarlarca almışlar. 70 milyon dolarlık şey ay tozu almışlar. 1980'li yıllar abi, 1970'li yıllar, o zamanlar enflasyon bu kadar çok yok. Para daha değerli. Yani şimdinin belki de milyar dolarlarını harcamışlar.
Evet, çıkışa gidelim. Nasıl bu kadar fazla jel var? Ya tesis devasa bir tesis. Gerçekten hani her şeyden çok fazla var. 1982 yılı mesela şu an. Gönüllü olduğunuz için teşekkürler diyor. Lütfen masanıza geri dönün ve gelecek fırsatları bekleyin diyor. Aslında gönüllülükten değil, bildiğin zorla çalıştırıyorlar şu an çalışanları. Zorla test yaptırıyorlar. Aha, yüzeye giden asansör. Vallahi bulduk. Yüzeye giden asansörü sonunda bulduk abi. Yerin 3 kilometre altındayız. O asansörün oraya bir şekilde çıkmamız lazım şu an. Bu şekilde adım adım çıkacağız abi yukarıya doğru. Bir portalda şuraya attık. Hayda. Asansör GG sanırım. Bir tık daha yukarı çıkalım. Allah, oraya çıkış yok. Dur bakayım. Aşağıda ah. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Yok, yanlış oldu. Şöyle. Buradan atlasak abi. Hop. Tertemiz, tertemiz. Buraya atlasam. Bu şekil. Hop. Vallahi geldik bir yere. Asansör çalışmıyor abi. Yukarı adım adım çıkmaya devam. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Abi saat 5'te Kukoro geçer miyiz yoksa Portal 2 devam mı? Bu yayın Portal 2 devam gibi ya. Melik Bitcoin demiş. Bitcoin gibi mübarek. Adam ayı söktüğü gibi götürdü galiba. <laughs> Bir sürü ay yapmışlar diyor kopyalayıp. Abi kaç günde bir emojiler yeniden gidiyor. İnan bilmiyorum onu Seha. 24 saat diyorlar. Evet, ben de öyle biliyordum da daha çok duruyor demişti biri.
I know things look bleak, but that crazy man down there was right. Let's not take these lemons. We are going to march right back upstairs and make him put me back in my body. And he'll probably kill us because he's incredibly powerful and I have no plan. Well, I'm not going to lie to you.
Tertemiz.
The odds are 1,000,000 to 1, and that's with some generous rounding. Still, though, let's get If we're going to explode, let's at least explode with some dignity.
Heyt be. Yavrum GLaDOS'ta bir olduk. İş yapıyoruz. İyi mi? Buradan aşağı inemiyoruz. Oraya portal açamıyoruz. Bakalım bakalım. Yukarıya çıkmamız gerekiyor abi. Bir şekilde yukarıya çıkacağız. Şimdi şuralara portal... Oo, buralara portal açabiliyoruz. Çok iyi. Bak şimdi. Kim geldi? I am Çikolata. Berzia bizi 11 izleyicisiyle postlamış ve baskın atmış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Baskın basanındır. Hoş geldiniz. Baskın basanındır demiş. Berzia hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. My Usof GKDNZ I am Çikolata, Yusuf Paşa, Vaksu, Varkli hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aha, kapı çalıyor. Bir dakika.